Hepinize merhabalar dostlarım, ben Emir Cihan. Bugün sizlerle beraber Ailem Olur Musun adlı oyunumuzun premium premium bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Evet arkadaşlar, bu deliğe düş bu deliğe atlamıştık arkadaşlar ve şu, şu taştan bir tane çakmak almıştık. Girelim buraya. Buraya bir girelim arkadaşlar. Ee, meşaleyi yakarak çakmaya şey yapabilirsin diyor da oğlum göremiyorum ki. Hah, gördüm. Meşaleyi alalım. Meşale bulduk. Niye buradan çıktık ki biz? Vallahi mağara gibi bir yerdeyiz bir de. Geçemiyorsun ki, keser araman lazım. İyi, tamamdır. O bir de keser arayacağız bir de. Of, yapma be. Keser başı bulduk. Tam şimdi sopasını bulma, bulmamız lazım.
Hadi lan neredesin lan sopa? Sopa neredesin? Ulan bur bir sopa bulsam var ya. Burada yok. Burada değil. Burada da yok. Abi şundan şu taşlara da bakamıyorum. Burada yok. Aha keser sapı da bulduk. Güzel abi. Koş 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 koş. Sefer kas. Keser sapını da bulduk, bulduk ve kes, keseri şey yapabiliriz şimdi. Ve keserle taş, taşları yol, ke, taşları ortadan kaldırdık ve o bir yer açıldı. Girdik. Aa, mağara gibi bir yere girdik lan. Bu ne? Kim kim besine pencere açılsın daima da göre ağaçlar dökülmesine yapraklarını mutlu olsa ebe, ebedi şimdi mutlu mu, şimdi unuttuk mutsuzlukları. Oğlum neredeyse güzel şiirler yazılmış lan. Neredeyse güzel şiirler yazılmış. Bu burada çok fazla vakit geçireceğimizi düşünen ben arkadaşlar baksanız abi. Bir yere geldik. Anahtar gerekiyor. Oo, burada anahtar gerekiyormuş. Tamam çıkalım o zaman. Ba bayağı uzun yolmuş ya. Uzun yol bayağı. Şu üst taraftan geldik. Üst taraf sağ taraf. Şu tarafa bakalım. Burada çıkmaz var. Olmaz. Burada çıkmaz var. Şu alta gidecek mecburi. Şu tarafa gidelim. Buralarda belki bir şey vardır. Ha, bir tane daha kart parçası. otuz üç. bin dokuz yüz yetmiş. Aşk gizli kapıdan uzanır ellerini, sana mutluluklarının selamın, selamını iletir. Unutulmuş şarkıları yeni de baştan söyletir. Mutlu yarınların dünü doldurur. Ben, ben de yeni artık seninle o vardır. Bu koca yürek yeryüzünde artık hayat sevilmez sevgilerek filizlenir. Sevgiden filizlenir. Ya bunu yazan var ya gerçekten. Gerçekten bir şeyler biliyormuş sanki ya. Ne diyorsunuz dostlar?
Şu aşağıdan gidelim peki. Ve gene yük yolu ayrılıyor. Şu, şu yoldan bakalım. Bu, bu, o, bu, bu yazılar ne ya? Çok küçük bu yazılar. Şu taraftan gidelim. Gerçi çok karanlık. Ben biraz daha zor görüyorum ya. O şu taraf. Böyle dümdüz gidiyorum işte. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Burada yok. Burada bir şey yok. Ha dinamit bulduk lan. Dinamit yığını bulduk. Gel. Ha bizim o anahtarı bulmamız lazım gerekiyordu sanki ya. Nerede o anahtar? O anahtar bulmamız gerekiyordu da nerede bu anahtar ya? Aha burada bir şey daha buldum. Ha yok şu geri dönüyorduk doğru. Şu alta gidelim bari. Şu altta belki bir şey vardır. Güzel ne güzel ne güzel birden sarı sormalar güller gibi. Neden kır, kırılmadın? Kırdım dalın neden? Oysa güzeldin diyor. Bakayım buralarda bir şey var mı? Oğlum nereye gidiyoruz biz ya? Vallahi çok karmaşık yere gittik ya. Baksana oğlum ne kadar çok uzun yol var. Aa bulduk lan. Anahtarı güzel. Burada bir şey yok. Şu aş şu aşağı doğru gidelim ya. O, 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 o yeri merak ettim ben aslında işte. O, geri, geri dönelim. Vallahi bu ne oğlum, ben biraz daha zor görüyorum lan. Siz, siz ekran nasıl bilmem ama bende çok fazla karanlık dostlar. Bende şey çok karanlık. Ona geri gittik. O neyin anahtarı acaba ya? Neyse çıkalım ya oraya, oraya, oraya ben videolardan bakarım ben. Belki yapan kardeşlerimiz vardır. Şu şurada mıydı ya o? Şu taraftaydı diye hatırlıyorum ben sanki. Orayı açacağım ben arkadaşlar gibi. Ben orayı açacağım. İnat ettim. Evet burasıydı arkadaşlar. Aa burada bir şey var. İş bulunacak, eğlenecek saygınlık. İş bulunacak, eğlenecek saygınlık. Aa abi Recep İvedik'teki şey değil mi lan bu? İş, iş listesi. Yine sonra görev verirdi. Ve aa ya, sandık. Sandık da varmış. Evde başka bir şey var mı? Recep o sandık var ya. Sandığı açıyor ve abi kağıt çıkıyor. Bu ne ya? Bak işte gene beni güldürdün ya. Buyt. Aga lan. Ölmeseydi güzel karakterdi ya. Eğlen eğlenceliydi ya, keşke ölmeseydi. Aga ya. Aga ya. Vallahi şapa. Ölmesine üzüldüydüm ben o kadının. Neyse şu yukarıdan gidiyorduk değil mi lan? Herhalde şu yukarıdan gelmiştik biz. Evet. Burada. Ha, gene mi düştük ya? Bu ne ya? Gene bir yerden düştük. Gene bir yerden düştük de Allah bilir nereden düştük. Bu ne? Aa şeye benziyor lan bu. Devam sondaki şeye benziyor. Neyse ki, neyse ki dinam, dinamitimiz vardı. Yalnız gün diye bir ses çıktı. O şaşırtıcı oldu. Aa ne oldu? Bakalım. Çıktık evden. Evden çıktık. Tamamdır. Ama anamızı bulamadık ya. Hani annemiz, hani annemiz buradaydı? Ulan bir... Arkadaşlar daha fazla buldum. Oğlum bence onu dövelim ya. Abi akıllansın ya.
Hiçbir hıç. Hırçınlaşma isteği geldi elimde. İyi, iyi, iyi bir hırçınlaşasım var abi. Vallahi şu an gerçekten hırçınlaşabilirim. Hani lan anam? Hani ha, nerede lan? Seni, seni köpek demek beni kandırıyordun. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Sen kimsin? Ne? Senin hangisi? Annesi öldü cesedi yakılan mı? Yoksa kardeşi öldü kafası kesilen mi? Oo, çok kuru. Senin ben şimdi. Gel gel. Ben sana kaçırtırırım şimdi gel. Buradan geçilmiyor doğru. Neredesin lan, gel lan buraya. Buraya gel, kaçmayacaksın. Gel lan. Burada kesin şu deliğe girdiymiş. Gel gel seni bulacağım gel. Aa, kanlar süzülüyor. Şu tarafa doğru gitmiş. Şu tarafa. Şu tarafa. Ve bir de şu tarafa gitmiş. Ve dümdüz devam etmiş. Kanlar gözüküyor çünkü. Buldum lan seni. Sen bana yalan söyledin. Zaafımı kullandın. Bu muydu lan senin? Sen iyiymiş. Sen bir... Senin çocuğun at. Sen bunu hak ettin. Oğlum. Abi. Hak ettin. Hak ettin vallahi lan. Lan bir yaşamadığın macera kalmadı lan senin yüzünden. İyi oldu bence ama gene de sansürlemem lazım benim burayı. Vallahi abi ben yap doğru olan, bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Sanki cebimize gidiyoruz. Ama yalnızca hala siniri tepemizde yalnız. Baksana abi kırmızılara. Bence çok sinirli hala şu. Evimize gidelim. Aa yola çıktı lan. Yola çıktı. Bu ne? Sen bir hayvansın. Kıyılı tabi. Sen bir hayvansın diyor. Dümdüz gitmeye devam ediyoruz burada. Şu, şu, şu alta gidelim tamam. Bu taraftan diyor. Bu taraftan gidelim. Vallahi oklara göre takip edin valla. G P S falan da yok. Bu sefer buradan git diyor lan. Bu sefer buradan git diyor. Ne anlatmaya çalışıyorsun lan sen bize? Şu taraftan döneceğiz mecburi. Oh oh. Aşağıdan git diyor. Bu ne lan? Ruhun kapıyı kapana kızılmış gibi eziliyor. Yalnız müzik sesi biraz arttı yalnız burada. Ve bur buradan ve buradan şöyle. Sen bir, sen artık katilsin. O burada zihnimiz bizimle oyun oynuyor yalnız. Baksana nasıl psikolojik bozuyor da kabus görüyor adam. Altta, altta, altta bir tane var. Ne diyeceksin sen, ne diyeceksin? Anneni asla bulamayacaksın. Anneni asla bulamayacaksın. Aşağıdan git diyor, gidek. Bir tane daha tabela çıktı. Vicdanın senin her adımında daha derine çekiyor. Oo.
İçindeki çocuk artık bitmiş. Ne kadar uzun yolmuş be kardeşim ya. Zaman senin için sadece düşmana çıkış artık yok. Çıkış artık yok. Artık sen çıkış yok diyor yani burada. Anladığım kadarıyla. Ne kadar bitmezmişsin be. Of. Bu nefes bir katile ait. Oo. Yalnız. Hala devam ediyor ya. Gölgeler seninle, seninle konuşuyor. Seni istiyorlar. Buraya ait değilsin. Ama burada, ama artık buradasın. Aramıza hoş geldin. Oh, kabusmuş lan. Dur ben gitar almış mıyız? Yo. Tamamdır. Hadi bakalım. on dokuzda iki numara. iki numara hemen üstümüzde. Ve bir de Pelin'in evine gidiyoruz, fark ettiniz mi? Oo evet, uzun zamandır Pelin'i görüşemiyordum. Uzun zamandır Pelin'i göremiyordum. Uzun zamandır Pelin'i göremiyorduk. Ne oldu? Oo selam. Merhaba Pelin, kargonu getirdim. Teşekkür ederim tekrar Team iki. Havalar soğuyacak. Kendime çorap vermek için ip sipariş etmiş, ettim. Evde çok ip var, sana da vermemi ister misin? Çok tatlısın, tatlısın Pelin. Teşekkürler. Ama biraz üzgün gibisin. Yoksa başına kötü bir şey mi geldi? Ben, ben çok kötü biriyim Pelin. Yaşamak, yaşamak, benim yaşamak hakkım yok. Lütfen bana intihar et, bir şey, bitsin şu iş. Ne? Sen kötü, kendine kötü mü diyorsun? Ne yaparsan yap kötü bir insan olamazsın. Bunu, ke, bunu seninle ilk baş tanıştığımda anlamıştım. İçindeki pişmanlık yüzünü gördüm. Bu kasabada tanıdığın kimse olmayan iyilik, iyilik sende var. Sakin ve böyle olma, böyle söyleme. Senin kadar birisini hiç tanımadım. Bizim karakterim biraz bana düzenledi. Hadi lan. Sarıldı lan. Hadi lan. Özür dilerim, şu ana kadar kimseyi benim ne kadar hisset, hissetmedim. Özür dilemene gerek yok seksen yirmi iki. Sen, ben de seni ilk gördüğümde sevmiştim. Da, daha sonra görüşelim mi? Mutlaka, tamam, mutlaka görüşelim. Eve git de uyu. Sonra seni sevecek birini bulmuş olabilirsin. Aynen ya, valla çok güzel ya abi. Çok güzel abi. Bir dakika, niye biz koşamıyoruz lan? Koş, koşma tuşu yok. on beşinci güne geldik. on beşinci gün. Tamamdır. Ne dedi lan? Daha içeri geçemiyorsun, işlem bitmedi. Ha doğru lan. Hele şükür dur, durmayı da öğrenmişler hele şükür.
Bakalım. Aa, sadece beş numara lan, iyi. Eve gidip uyuyabilir veya kasabaya gezebilirsin. Uyuyalım abi biz. on altıncı gün uyandık. on altıncı gün. on altıncı gün bayağı gün boyu uyundu. Bir de biz niye koşam koşamıyoruz hala? Hala koşamıyorum arkadaşlar. Koşma tuşuna basıyorum ama içeri çıkmıyor maalesef. altı ve iki numara diyor. Ve no, koşamıyorum abi, bu ne? Dur altı numara diyordu. Şu alt, altımızdan gideceğim. Ya oğlum niye koşamıyorum ben ya? Koşamıyorum abi, bu ne? Vallahi koşamıyorum arkadaşlar. Dur belki bir içecek alalım, bir şey düzelir belki. Vallahi hiçbir şey düzelmedi abi. Vallahi koşma tuşuna basıyorum da bir şey olmuyor abi, bu ne? Bu ne abi ya? Kargolar bit, eve gidip uyuyabilirsin. Ve kasabaya dolaşabilirsin diyor. Klasik şeyler. Geçelim abim. Geçelim biz. Ama koşamamaya başladım ben. Bu niye oldu? Bir dakika lan. Niye bir anda yirmi ikinci güne giden geç geldi? Bir dakika. Ha dur. Aa, arkadaşlar burada farklı bir şey olacak arkadaşlar kesin. Arkadaşlar bu... Bir dakika dur, ben karakter düzelteceğim. Ha. Arkadaşlar burada büyük ihtimal farklı bir şey olacak arkadaşlar. Bunu, bunu, bu bölümü bir sonraki, bir sonraki bölüme saklayacağım arkadaşlar. Yani yarına bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu video bu. Arkadaşlar selam. E, kesit yetmediği için e, mecburen şunu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar son yirmi ikinci günde kalmıştık. Önce de kesit vardı arkadaşlar. Bundan kesit aldım. Pek yetmediğini düşündüğüm için bunu yaptım. Bir hafta boyunca kargo dağıttım ve bu haftada Pelin'e yakınlaştım. Oo, demek ki bir hafta, demek o yüzden bir anda yirmi iki, yirmi ikinci güne geçti. Telefona geldi bla bla bla. Evet, klasik gelen şeyler, bizim yine klasik şeylerimiz. Aa, Pelin. Pelin'in evine gidiyoruz. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar bu arada sesi, bu sesi kullanacağım arkadaşlar, şu anki sesi. Çünkü e, hem biraz da videonun hem hızlı biraz hızlı akmasını istiyorum olduğu gibi. Hem de zaten sesim çok fazla şey olduğu için. Çok, o sesi çok çok belli, çocuksu gibi biraz. Merhaba Pelin, çorapları öldün mü? Evet canım, bunlar senin. Bu arada yarın pikniğe gidiyoruz mahalledekilerle. Sen de gelmek ister misin? Lamia ve Bilal gelecek mi? Oo hayır, onlar gelmesin. O, o iki, o ikisi hiç sevmiyorum ben. Şu anda bir küfür edeceğim. O olacak yani. Asla gelemez mahalledeki herkes nefret ediyor. Oh. Vallahi dış, herkes dışlıyor onları. İyi ya, iyi. Sakın gelmeyi unutma canım. Oo, canımlar da başlamışlar. <laughs> Canımlar da başlamış. Güzel. Gidelim. Hadi hemen gidelim. Aa, geçen sefer koşamıyorduk, bu sefer koşabiliyoruz. Bir de sesimin... <laughs> İnşallah sesimi, sesimi de işlemezsiniz zaten çünkü zaten editlerde e, altı, altımızda gidiyoruz zaten arkadaşlar. Bir de uzun videolarda sesimiz şey, e, video uzun tutmamak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Gereksiz uzun olmaması için. yirmi üç gece boyu uyundu. Piknik gibi kargalar dağıttıktan sonra ay, mahallenin alt kısmındaki otobüs durağına git. İnşallah çok bir şey yoktur ya, bakayım. İnşallah çok şey yoktur. on dört numaraymış sadece. on dört numara da zaten şu tarafta. Otobüs durağının hemen orada. Bir baktım zaten oraya. Yanlış yerdeymiş.
Şunu hemen bir kargo varmış zaten arkadaşlar, onu da hemen dağıtıp geleyim. Mahallenin alt kısmında otobüs durağına git. Piknik günü. Hadi hadi gidiyoruz. Kimle git? Kimle konuşsak acaba lan? Merhaba sen. Merhaba seksen dört yirmi iki. O da biz birazdan kargo otobüs. Hazır mısın? Evet hazırım, kargoları dağıttım. Hadi gidelim o zaman pikniğe. Ailecek gidiyoruz şimdi mahallecek. Gidiyoruz. Bip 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 bip. Bip. Abicim bizi çalar mısın bir orada bize ya? <laughs> Şöyle elikleri bir oynasa. Evet geldik. Ha neresi? Aa ağacın içindeymişiz. Oo deniz manzaralı. Aa bir dakika. Yerdeki... Abi burası şey değil mi? O ş, e, nasıl desem size arkadaşlar? Unuttum ya dur. Unuttum ya. Neydi lan orası? Neyse başlayalım arkadaşlar. Etleri kim getirecekti? Abla getiriyordu sanki. Ben de ama Esma getirecek demiştik. O etleri senin getireceğin karar vermeden önceydi akıllım. Yoksa getirmedi. Getirmedim abi. Ne yapacağız? Aç mı kaldık? Ne? Etleri getirmediniz mi harbiden? Cidden şey getirmediniz mi? Eti. Ulan burada da bir de şey yapıyoruz arkadaş. Biliyordum böyle olacağını. Neyse ki neyse hazırlıklı geldim. Amca lütfen bize güzel bir kaburga getirdiğini söyle. Lütfen kaburgayı çok seviyorum ben. Mangallık bir şeyler mi getirdin? Her mangalda pişen et dişim kesmez diye bol bol konserve fasulye getirmiştim. Oo konserve. Ee, bir düşünüyorum da konserve nasıl olur diye. Ee, pek de güzel olmaz gibi sanki. Böyle yiyin ak. Arabada fasulye dolu. Ne konservesi ya manyak. Ne konservesi? Siz mangal işini bana bırakın. Pelin iddia, Pelin'den iddialı sözler. Hadi bakalım çözümün ne olduğunu seni, seni dinliyoruz. Biliyorsunuz ben veganım. Hepinize bugün vegan yapacağım. Mangalda sebze lezzetini ayrıca daha da etin. Etin yüzüne bile bakmayacaksınız. Vay vay vay. Hiç zannetmiyorum kadın. Mangalda sebze mi yiyeceğiz? Bence denemekten zarar gelmez. Yani etleri getirmeyi unutmuşsunuz. Yani mecbur sebze yiyeceğiz ama. <laughs> Tövbe. Pardon. Mısır getirdin mi mangalda mısır kadar güzel bir şey yok. Sen işte yeter seksen dediğim iki elimde bol bol mısır var. Etsiz mangal mı olurmuş? Bizi bir şey de doğru yapamıyoruz. Kimin yüzünden acaba? Öyle deme Hande. Öyle deme ama ha. Helda. Oğlum, Hande değil miydi bunun adı ya? Of vallahi şimdi ismi değişiyor. Bana böyle geliyor ya ya sabır ya. Geldiğinde ben ilk kez ailemin olduğunu hissediyorum. Kesinlikle daha sık yapmalıyız. Biz her bir ayda daha yaparız zaten mangal. Bir, bu ev birlikte unutu, unutmamız değil ayrıca. Senden önceki kargocu çok yakın dostluk ama infazı yakına kadar. O hemen herkes sessizleşti ve arkada bir tane müzik vardı, o da durdu. Ha geri geldi. Pelin de suskun. Neyse neşemizi ka ya, kaçırmayalım seksen dört yirmi iki. Mangal yapmayı, yapmayı bilmem için dal olduğunu toplayabilir misin? Oo evet, görevimiz burada başlıyor, doğru. Bir sürü dal topluyoruz lan. Güzel. beş. Aa, kırmızı var. altı. yedi. yedi. Aa! Gölgemiz miydi o? Gölgemiz o bizim. Nerede çıktı o? O şuret gölgemiz miydi az önce? Aa bu ne? Aa, şurada bir tane bir şey var. Geçemiyorsun git çarpı. Şimdi geçemezsin de burada bir şey daha var. Arkadaşlar bekle, kuleye tırmanamazsın. Sonra kuleye tırmanabilirsin diyor. Şunları da toplayıp da şurada bir tane daha kırmızı vardı. Heh. Dalları topladın. Arkadaşların yanına dök. Artık arkadaşlarım var değil mi? Yani sayılır artık yakın dostumuz olduğuna göre. Hadi topladım dostlar. Vay bol bol toplamışsın. Çekilin ben yakarım mangalı. Yılların mangalcısı sonuçta. Sen mi mangalcısın? <laughs> Geçen mangalda ateş yakacağım diye bekleme. Bekletmeden çürüttün, etleri çürüttün be. Yap, yaptığın et olsaydı ellerimi de yaktı. Kömür, kömür gibi etleri yerken dişlerim kırılacaktı. Abartın abartın. Bence de abart. Ya bence abartmayın ya. Ya O gün son, o gün son kalan dişimi de kaybettim. Yani sana yaktırmayız mangalı. seksen dört yirmi iki sen yakabilir misin mangalı? Sen mangal yapmayı biliyor musun? Biliyorum tabii ki annemle ne zaman mangala gitsek çıksak ben yakardım. Aa burada da bir şey geç. Çok yaktı. Buradan böyle gidiyoruz. Afiyet olsun. Mangal başına ter döküyorsun. Afiyet olsun. Çok, of çok yedik. Ne güzeldi gerçekten değil mi? Çok iyiydi cidden, özellikle közde mısıra bayıldım. Ağzın tadını biliyor musun seksen dört yirmi iki? Pelin de iyi, Pelin de iyi ki bunları getir, iyi ki getirmiş bunları. Bir konuşabilsem ah. Aç, kal, aç, aç kalacaktık yoksa. Bundan sonra dedik de, ye, de yediklerime laf etmezsiniz herhalde. Bak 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 bir de sinirine bak. <laughs> Neyse dostlar kalkalım artık, hava da kararacak yakında. Nerede değilsin ya da ayda bir geliriz şuraya. İyi o zaman oturalım. İlhan haklı burada. Gece vakitleri burada dolaşmayalım. Çitlerin arkasında geçen bir tane silüet gördüm az önce. Lan onu ben de gördüm. O şeydeki. Nasıl ya, ne, ne gördün? Belki de bana öyle gelmiştir, boş verin. Hadi gidelim o zaman. Siz durağa yürüyün, benim, benim bir şeye bakmam gerekiyor. Hadi, tamam hadi acele, acele, acele et ama. O yere gidiyoruz arkadaşlar. O yere acil olmamız gerekiyor. Şu taraftaydı değil mi lan? Burada bir dürbün var. Bakmak istiyor, bakmak istiyorsun. Ee? Bir nehir gördün ama nehrin kenarında bir de silüet var. Merakın kork korkunu bastırıyor ve bakmak için de derin istek duyuyor. Nehrin kenarına bak. Nehrin kenarına ulaş. Hemen gidelim. Şu taraftaydı zaten. Hmm, gidelim. Oo, evet. Fragman, aa, fragman da şimdi hatırladım. Fragmanda buraları görmüştük arkadaşlar. Burası frag, fragmandaki yer. Buradan dümdüz gidelim. Evet. Bak bak gene oradaki. Gene bizim silüet. Nehirde beyaz bir ayakkabı var. Tahtalara takılmış. Gördüğün silüet karşı kıyıya duruyor. Kayalar üzerine atlayarak şey yapabilirsin. Ama bir silüet hakkın riske atmaya değmez. Arkadaşların yanına dön. Niye dönüyor lan? E bakak işte oğlum. Başımıza en fazla ne gele gelebilir ki? Of. Of of of. Harbiden de of. Evet geldik. Pik, bir de piknik geçeceğiz. Artık eve gidebilirsin. Gidecek yani. Ne yapacak? Pelin evinde mi durak? Gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok zaten. E bizim köpekler nerede? Köpekler de yok. Bizim, bizim köpekler de yok. Aa ne oluyor lan? Neler oluyor? O bu ne? Lan valla bir şey oluyor. O işte ters. Ve bana gene bir ses geldi. Gene o silüet. O silüeti biraz önce gördüm. Bak bak. Her tarafta takip. Oo bu... O bu ne? Lan bu ne? Gene bir tane yatak. Öyle gözüküyor. Bu ne oğlum? Ha, koş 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 koş. Bu lanetli kasaba gibi bir yer değil mi lan? Şu tarafta. Bu ne? Kendimizi görüyoruz lan, bu ne? Kimsin? O neydi lan öyle? O neydi az önce? Burada direkt klasik sözler söylüyor işte, yok. Yok şöyle yok böyle işte. Bla bla bla. Hele şükür durmayı da öğrenmişsiniz. Normal bir şekilde kar kargo dağıtacağım.
Hadi bakalım. Kargoda, gene kargoda atma işlemine geçtik. Onca, onca maceradan sonra. Ulan gene öldürecektik ya. Nereye gidiyoruz lan biz? Sadece altı numara kalmış arkadaşlar. Öyle hemen bir depar atalım biz. Ama depar at atalım diye de kaza, kaza geçirmeyelim geçen seferki gibi. Bir enerji içecek kazandık, hadi içek. Hadi içelim. Kargolar bitti. Eve gidip uyuyabilir veya kasabaya gezebilirsin diyor gene burada. Yani zaten klasik sözler. Hadi gidelim biz ya. Gece boyu uyundu. Aa, evimizin şu tarafında bir şey var. İki, iki salam kazandık. Ve klasik sözler söyleniyor gene. Klasik sözlerimiz. Klasik. Bakalım iki numara sadece. Evde gidip uyuyabilirsin gibi sözler işte. O gene mi? Aa, gene sesler geliyor. Bu ne? Bu ne? Etrafında gördüğümüz silüetler. Çıkamıyor muyum lan buradan? Çıkamıyorum. Aa, öncekiyle konuşacağım herhalde. Ne oluyor? K- konuşmadı. Bizi tanıyorsun. Ne tanıması? Sizi göremiyorum bile. Yolculuğun başından beri seni takip ediyoruz. Yolculuğun başı mı? Hayatın ta hayatta ta ta bir konuşabilsem ha. Hayatla tanışma yolculuğu. Annenin kaybından sonra yaşadığın her şey. Seni bu hayata zor hazırlıyordu. Annemin kaybına ben sebep oldum. Hayır, sen sebep olmadın. Bunu ana, annen istedi. Eğer annen senin peşinden dışı, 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 dışarı çıkmasaydı kayb kaybolmayacaktı. Sen bir ötlek gibi, seni bir ötlek gibi yetiştirdi. En son ne zaman kendi yemeğini yaptın? Veya ne, kendi ayakkabını bağladın? Bu hayatta herkesin çocukluğunda yetiştiğine ge geçen bir olay var, olay vardır. Ama en başından insana başlarına gelen kötü olayları görmek, görmezden gelmezler. Onlar yenmeye çalışırlar. Sen ne yaptın? Korkak gibi ne derlerse yap, yapmayı kabul ettin. Risk, alma, risk almadın. Bu işi yapmak bile risktir. Hayır. Önün, önüne sen önüne konanı kabul ettin. Hiçbir zaman savaşmadın. Hayatın sonu olabilecek her şeyde kurtulmaya çalış, çalışmadın. İstesem de kurtulamam ki. Kurtul kurtulmaz mısın? Bu ne böyle? Ne olduğunu biliyorsun. Tek yapman gereken şey ateş ver, ateşe vermek. Sonra karbon şölesine fırlatmak. Siz kimsiniz? Senin, biz senin kimlerse sana yapılanlara karşılığını vermek için buradayız. Annenin kaybolduğundan beri, beri çektiğin acıları ve kendini suçlamış vücudu bulmuş haliyiz. Hayır, annemin düşmesi intikam için hareket edemem. Acılarını unutmak mı istiyorsun? Acılarından kurtulmak istiyor musun? Evet. O zaman dediğimizi yap. Aa! Abi bak bu çok büyük şey. Büyük bir olay abi bu. Bu büyük bir olay abi.
İç ses. Cidden bunu yapmaya devam edecek miyim? Hayatım konuda da şirket mi vereceğim? Hayır vermeyeceksin. Bak gene geldiler onlar. Nefret. Elindeki gücü kullan. Yak. Yak lan şu şişeyi. Şirketi yakacak mısın? Abi ben, abi şirketi ben yakacağım ya. Yaktım gitti. Yaktım gitti abi. Yaktık. Oo bir dakika. Her yeri şey yapıyor yalnız bu. Abi her tarafı yapıyor, yan, yakıyor yalnız. Eczaneyi de mi yakacaksın lan? Hayır eczaneyi bıraktı. Her yeri yakmaya devam ediyor abi. Demek bu oyunun sonu böyle. Baksana hemen şey geçiyor. O yakmaya da devam ediyor. Devam edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bütün kasabayı mı yak yakıyor? Markete? Abi her tarafı içinden geçiyor yalnız. Ve burada da destek verenler var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Her tarafı yakmaya devam. Abi delirmiş. Biz delirmişiz abi harbiden. Her tarafı yaktı, bir tek Peri'nin evine gitmedi sanırım. Arkada müzik geliyor. Arkadaşlar bir oyun sonu buydu galiba. Bir iki tane son varmış. Birinci oyun sonu bu. Evet. Evet. On numarayı da yaktık. Burayı da yaktık. Başka bir başka bir şey var mı? Bir yer. Evet burayı da yakıyoruz. Aa, oyun sonuna denk geldik. Aa, bu ne? Aa yapımcı. Merhaba Kolcu. Merhaba Kolcu seksen dört yirmi iki. Umarım güzel çalışma hayatına geçirirsindir. Seninle çalışmak için, için değerliydi. Emeklerin için gerçekten teşekkür ederiz. Ancak süper şirketin mevcut ihtiyaçları önceliklerini doğrultusunda kargo yapılandırmaya bazı değişikliklere gitmek zorunda kaldık. Bu nedenle iş takvimi izleyerek sonlandırmak durumundayız. Bu sürece saygılı işin yürütmek istiyoruz. Bu süreçte yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Ve bizi öldürdü. Kesin değil mi? Bakayım. Evet bizi öldürdü abi. Arkadaşlar bir oyunun sonu buymuş abi. Bir, birinci oyunun sonu buymuş abiden arkadaşlar. İkinci oyun sonu da varmış arkadaşlar. Bunu da yapacağım ben arkadaşlar. Yani oyunun sonu benim istediğim gibi olmadı. Benim istediğim gibi olmadı ya. Keşke benim istediğim gibi olsaydı. Keşke benim istediğim gibi olsaydı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz, videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tür videoların daha fazla, daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.